Gel teyzeciğim. Bak girdin gördün abini. Ha, hadi artık üzülme. Ha? Bak yarına kadar da iyileşir zaten. Ha? Üzülme artık.
Kimse oğlumu rahatsız etmesin. Uyuyor. Dinlenmesi lazım.
Gel sen benimle.
Sen beni duymadın mı?
Duymadım Candan Hanım.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Hemen iyileş.
Buyurun efendim. Bir ihtiyacınız olursa ben danışmadayım.
Sağ ol kızım.
Babaanne. Hadi canım sen git dinlen biraz. Biz buradayız nasılsa.
Yok, ben bırakmam torunumu, kalırım. Bak sen de iyi görünmüyorsun. Ayakta duramıyorsun.
Yok iyiyim ben ya, iyiyim.
Çocuklarımın haline bak. Biri sakinleştiricilerle ayakta duruyor. Biri canının derdinde.
Hadi biraz büyük sözü dinle. Git eve dinlen hadi kızım.
Mineciğim, ısrar etme istersen. Bugün zaten zor bir gün geçirdin. Doktor da dinlensin dedi.
Kızım, hadi git artık lütfen. Git dinlen biraz, bir de aklım sende kalmasın lütfen hadi.
İyi peki. Ama bir şey olursa bana da haber verin lütfen.
Tamam, tamam veririz hadi.
Ya abin iyi zaten. Biraz dinlensin, hiçbir şey kalmayacak. Haydi.
İnşallah babaanne.
Hayriye Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa.
Tamam Aziz.
Zemzem anne.
Geçmiş olsun kızım. Rabbim acil şifalar versin.
Kızım yani Tuğrul'un vurulduğunu duyunca yani hemen ben gelinimin yanında olmam lazım diye tutturdu. Hasta yatağından kalktı vallahi.
Hala gelininiz miyim? Yani Murat pek öyle düşünmüyor da.
Hacı sen ne bakıyorsun canım o delişmene? Onun kafası biraz karışık şimdi. Ama bak birkaç gün sonra pişman olur gelir sana, hiç merak etme. Bak Veysel babam demedi deme.
Ee, Mineciğim dinlenmen lazım. Hadi gidelim.
Ee, Hayri Hanımlar nerede, onlara da bir geçmiş olsun deseydik. Belki bir şeye ihtiyaçları olur.
Ay yok olmaz ee, Veysel Bey. Onlar şimdi odada dinleniyorlar zaten.
İyi tamam, biz o zaman burada bekleriz. Bir şey lazım olursa burada olalım.
Yok olmaz olmaz bir şeye ihtiyaçları. Onlar zaten kimse beklemesin de dediler. Buyurun buyurun birlikte çıkalım. Siz de evinize gider dinlenirsiniz.
E hadi Veysel.
Tuğrul gayet iyi. Tamam, merak edilecek bir şey yok. Tehlikeyi atlattı.
Çok şükür verilmiş sadakamız vermiş.
Peki iyi mi? Yani kesinlikle mi iyi? Hani tam anlamıyla iyi diyebilir miyiz artık? Bir sürpriz bir haber gelmez artık değil mi?
İyi.
Ay, ay görüyor musun başımıza geleni? Kesin nazar var nazar. Kurşun falan mı döktürsek acaba?
Vallahi iyi aklına geldi.
Hadi Şükriye ablacığım, burada yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Siz de eve geçin lütfen.
Aa Murat abi, bari bunları verelim. Tuğrul Bey'i hastaneye mi yedireceğiz?
Ben de mercimekli börek yapmıştım ama en sevdiğinden.
Tamam, artık çıkınca evde yer. Tamam, ee, zaten yemek yiyebilecek durumda değil. Siz e, burada kalabalık yapmayın. Ben de son bir durumuna bakacağım, oradan eve geçeceğim zaten. Hadi, iyi akşamlar.
Ama hiç olmadı yani böyle misafir gibi ziyaret hiç olmadı.
Ya gitmeyeceğim diyorum, anlamıyor musunuz? Ne yapacağım eve gidip güzellik uykusuna mı yatacağım? Ne dinlenmesi ne uykusu ya? Ben o gözünü açana kadar burada kalacağım.
Ben, ben neyim ben? Şşş, hemşire, burası bir hastane. Lütfen sessiz olur musun?
Ya siz de ısrar etmeyin o zaman.
Ya biz sanki kötülüğüne söylüyoruz ya Gülü. Bir sıkımlık canın var kızım senin. Allah Allah. Biz seni düşündüğümüz için şey ettik işte.
Kalıp ne yapacaksın ki?
Heh.
Ya tamam uzatmayın, Kalacağım.
Hadi. Arabalar dışarıda gidiyor herkes. Hadi.
Vallahi bunun sarı damarı tuttu. Yani ben daha uğraşamayacağım. Sen bir şey söyle belki seni dinler.
Ya biri de beni anlasın ya, kalacağım.
İyi tamam. Siz gidin madem. Hepimizin beklemesine gerek yok.
Ha, yani öyle yapalım bence de. Ne, ne diyorsun Fettah, gidelim mi?
Ya ben durayım ya, sen de gidiyorsun zaten.
Ben hiçbir yere gitmiyorum, buradayım. Aklınız kalmasın. Hadi.
E vallahi bak işte buradaymış ya. Benim de böyle bacaklarım, belim falan her bir yerim ağrıdı yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Tuğrul da iyi. Değil mi? Hadi.
Ya ne gidelim yani.
Hadi Fettah hadi.
Gidin.
Merak etme.
Bak Gül'ü açtır ha, tamam mı? Bir şeyler yesin sonra senin kafanın etini yer demedi deme.
Tostumu bırakayım mı sana?
Yok vallahi tokum.
Hadi gidelim.
Gerek yoktu kalmana.
İstersen ona da sen karar verme. Sen aç mısın? Açsındır, açsındır.
Aa, buna sen karar verebiliyorsun yani.
Sen bana emanetsin. Bir yerde bayılıp kalacaksın falan, bir de seninle uğraşamam.
Hiç merak etme, bana hiçbir şey olmaz. Ben domuz gibiyimdir. Ay pardon, davar diyecektim.
Bak hala ya. Ben sana tost alıyorum.
İyi kaşarlı sucuklu olsun. Mine kötü görünüyordu. Sakinleştirici vermişler. Babaannem dinlensin diye eve yollamış herhalde.
Herhalde.
İkiniz için de ayrıca çok zor bir gündü değil mi? Yani ilişkiniz adına. Sen iyisin değil mi?
Mine kötü diye iyi değilim o kadar. Ama sen haklıymışsın. Bahanelerim tükendi. Mine ile evlenmek ona yapabileceğim en büyük kötülük olacaktı. Aşk böyle bir şey değilmiş.
Nasıl bir şeymiş?
Bilmem. Ben içimdekileri anlatamıyorum ki. Belki sen bir gün bir şarkı yaparsın. Hepimiz anlarız aşkın nasıl bir şey olduğunu.
Ben hiç anlamam öyle şeylerden. Ben hiç aşık olmadım.
Hiç mi?
Ben yukarıda durumlara bir bakayım. Uyanmıştır herhalde. Ee...
Mine. Günaydın. Nasıl oldun, dinlenebildin mi biraz?
Sence? Sözümden ayrıldım. Abim ölümden döndü. Dün ben hayatımın en kötü gününü yaşadım Murat.
Nasıl olmamı bekliyorsun ki? Hı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.